Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah.
Burada ışık gibi bir şey gördüm.
Nereden geldi?
Burada ışık gibi bir şey gördüm, yukarıdan ses geldi.
Bismillah. Aşağıdan mı geldi, yukarıdan mı?
Yukarıdan geldi ama aşağıdan da ışık gibi bir şey gördüm. Işık parladı.
Nereden?
Burada tam şunun arkasında ışık gibi bir şey parladı.
Bakalım. Hala sesler geliyor.
Hala ses gelmeye devam ediyor. Burası tamamen tadilata kalmış. Bayağı bir.
Bildiğin bırakıp gitmişler belli. Bismillah.
Bak ses geliyor. Bak.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yukarıdan geliyor.
O ne?
Nereden geldi ki?
Bismillah.
Bir evde tertemiz, farkında mısın? Abi burada eşyalar falan mı?
Eşya mı?
Ya buraya ben anlamadım tam.
Bismillah.
Nereden geldi?
Anlamadım ki.
Ses mi oradan mı?
Bir ses var ama anlamadım.
Allah Allah. Bardak var, çaydanlık var.
Her şey var. Oo.
Yukarıdan geliyor.
Gümbürtü duydun mu?
Abi ben de hızlı gel, etrafı hızlı çek. Herhangi bir durumda direkt yakalamış ol. Şimdi bir olay olsa çekemezsin.
Bismillah.
Şimdi oradan gelmedik mi?
Evet. Duyuyor musun?
Allah Allah.
Oğlum çok yakından geliyor. Bismillah.
Bu ne ses?
Yakında buralarda bir yerden geldi.
Abi bir dakika, biz buraya girdik mi?
Girmedik, hayır.
Nasıl girmeyi unuttuk?
Bismillah.
Buradan bir yerden geldi. Burası küçük. Oğlum çatı. Buradan nasıl ses geliyor?
Buradan mı geliyor ses?
Evet.
İçeriden geliyor zannettim.
O ne?
Bir dakika.
O ne abi?
Oradan geliyor.
Geliyor da buraya girmedik. Buraya girmemiz lazım. Bak.
Bismillah.
Abi burası, burada bir şey yok. Burada nasıl ses geliyor?
Kerem o zaman alttan girelim bakalım. Belki oraya girmemizi engelleyen bir şey vardır.
Buraya mı? Buraya mı?
Evet girelim, sonuna kadar gidelim. Çünkü ne zaman oraya girmeye çalışsak veya çıkmaya çalışsak ses geliyor.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Burası çok garip bir yer. Ne yapıyorlar?
Buradan bir yerden geliyor ya. Baksana demir bile oynuyor. Bak. Bak bak. Evet.
Abi ne ya? Üstten.
Abi şimdi oraya geldi. Çok yakından geliyor. Aşağıdan mı geliyor? Nereden geliyor?
Anlamadım ki abi, bu ne ya?
Bak çok yakınımızda.
Bismillahirrahmanirrahim.
Çok yakınımızda bir yerde. Çok yakından bir yerden geliyor. Yakından geliyor.
Bismillah.
Abi çok yakınımızdan bir yerden geliyor. Burası. Abi. Nereden geliyor bu sesler?
Bir şeyler bakmaya, yakalamaya çalışıyorum ama yok.
En aşağı bakalım mı? En aşağıdan mı geliyor?
Hadi.
En alttan mı? Bak. Nereden geldi?
Anlamadım Kerem. Arkamızı döndüğümüz yerden ses geliyor.
Hayır bir şu. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bak. Bak bak bak. Bak. Yukarıyı çek hemen.
Nereden? Aşağıdan da geldi.
Aşağıdan mı geldi?
Evet. Her yerden geliyor.
Bak. En aşağı bakalım.
Hadi. Daha yeni geldik ama.
Bak. Şimdi geldik oradan. En aşağı gelsin.
Sesler geliyor.
Nereden ses geliyor bak.
Çok yoğun Kerem.
Bak.
Bismillah.
Nereden geldi? Buradan bir yerden geldi.
Kerem, ışık yanıyor burada.
Nerede? Hani?
Senin ışığın bana mı öyle geldi? Işık yandı orada.
Nerede yandı?
Buradan.
Burada.
Evet abicim şuradan gel. Oh, Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Nerede?
Bilmiyorum Kerem, ses nereden geliyor anlamıyorum dostum.
En yukarıdan geliyor.
Çatının üstünden de mi sesler geliyor? Kerem. Sol taraf.
Nereden geldi o?
Anlamıyorum, hiç anlamıyorum.
Bak. Her buraya çıktığımızda çok geliyor. Abi buraya çıktı. Buraya çıkış yok. Bak. Bak. Burası karşı işte. Diğer gidiyor. Bismillahirrahmanirrahim.
La ilahe illallah Muhammeden abdühü Resulullah. Bismillah. Ya bu ses ne abi ya?
Abi. Gerçekten kulağımı tıkamam lazım. Bak. Ne? Nereden geliyor ki? Nereden geliyor bu ses?
Şimdi de yukarıdan geliyor.
Buradan geliyor. Bak şimdi aşağıdan geliyor.
Aşağı mı yukarı mı Kerem? Yukarı. Geldiğimiz yer.
Aşağısı gibi. Bana aşağısı gibi geliyor, sana yukarısı gibi geliyor. Bilmiyorum. Abi ben aşağı gidiyorum. Sen yukarı. Odaları geziyoruz. Burada buluşuyoruz. Bak. İyiyim. Burası ses var. Sen git.
Saçma ses hala geliyor aşağıdan.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
İyi misin?
İyiyim. Sesler geliyor. Dibimde geliyor. Çok yakınımda hissediyorum. Ama görünürde bir şey yok. Bak.
Duyuyorsun değil mi?
Duyuyorum ama nerede bilmiyorum. Sen ne yaptın? Bir şey yok ama ses geldi mi?
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Hayır, o girdiğim balkon tarafına gittim, oradan da ses gelmedi. Ne diyorsun ya?
Ha? Bak.
Yani...
Dalga geçiyorlar resmen. Başlattım mı?
Başlattım, başlattım. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kerem, diğer ışığı da vereyim mi sana?
Gel buradan bir yere.
Bismillahirrahmanirrahim.
Abi ne oluyor bak. Bak.
Bak bak sallanıyor bak.
Bak yukarıdan mı geliyor?
Nesiniz lan?
Aha.
Bismillah. Bu ne abicim?
Bismillahirrahmanirrahim.
Bu ne abicim ya?
Açsana açsana açsana.
Açılmıyor Kerem.
Bak buradan gel bak.
Bir dakika.
Kapı kapalı.
Dolap niye açılmıyor?
Bismillahirrahmanirrahim.
Açamıyorum, açsana sen.
Hadi canım. Lan ne oluyor oğlum burada ya?
Bak bak kapı bak.
Hani?
Bu kapalıydı şimdi.
Evet kapalıydı, gördüm.
Abi bak ben çok...
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Lan!
Bak dibimizde bak. Bak dibimizde.
Ne oluyor? Bismillah.
Abi ne oluyor?
Abi bu damacanayla ne, ne oluyor abi ya?
Ne oldu?
Allah Allah. Görmüyor musun bak?
Dışarı.
Abi yıkılıyor.
Abi ben yukarı gidiyorum.
Haydi.
Şaka mı lan bu? Abi burada kal. Ben yukarıya gidiyorum. Eğer bir şey görürsen hemen bağır bana.
Kerem geliyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah. Nereden geliyor lan? Kerem iyi misin?
Üst kattan geliyor.
Yanına geliyor.
Orada.
Neredesin dostum?
Abi ben şuraya geldim. Bak bunlar açıktı, bunlar kapanmış.
Burada hiçbir şey normal değil. Hadi ya.
Ben gerçekten bak çok sinirlenmeye başladım. Bak. Ne oldu abi, nereden geldi?
Bismillah. Sen yukarıdayken burada bir şey kırıldı biliyor musun?
Ciddi misin?
Evet. Abi çıldıracağım ya.
Abi nereden geliyor? Ses buradan geliyor, buradan.
Aha.
Bak. Sen oraya gitme abi. Oraya gitme.
Bismillah. İyi misin? Ha?
Ne oldu, sen iyi misin?
Nereden geldi o ses? Bu kapı mı çarptı? Açıktı bu.
Ne sesi ya?
Kapı çarpmadı mı?
Bilmiyorum ki ben. Dışarıdan ses geldi.
Abi ne oluyor ya?
Abi iyice bak.
Nereden geldi o ses? Sol taraftan geliyor Kerem.
Ne oldu kameraya?
Nesin abi ya?
Bismillahirrahmanirrahim.
Söyle beni.
Işık gibisin. Bu ne? Abi.
Saçma ses. Kerem. O ne abi? Bir dakika yaklaşma, bir dakika, terlik mellik var Kerem, dur bir, dur bir. Bir dakika. Bir dakika. Bak çok ses geliyor, dur. Bismillahirrahmanirrahim.
Bozuyorum.
Ha? Boz. Sen şimdi var ya. Bismillah.
Oh. Aa.
Lan.
Aa, biri itti abi.
Ne?
Biri itti beni ya.
Bir dakika, bir dakika. İyi misin?
Bacağım vurdu ya.
No, gel gel yürü gidelim.
Biri itti abi, biri itti.
Yürü yürü yürü. Yürü. Bismillahirrahmanirrahim. Çabuk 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 çabuk.
Bismillahirrahmanirrahim.
Eğim ayağını. Allah Allah. Bismillahirrahmanirrahim.
Abi biri vurdu.
Koluma gir, koluma gir.
Biri itti ya.
Koluma gir.
Resmen biri dokundu.
Çabuk abicim, çabuk çıkalım. Neresi çıkış? Gel gel gel. Bismillah. İyi misin oğlum? Ayağın iyi mi? Üstün başın mahvolmuş Kerem. Ne?
Bir suret gördüm. Ama ışık zayıfta.
Kamera mamera mahvoldu hep. Ayağın iyi mi onu söyle bana.
Aa, suret bak, suret.
Hani?
Gitti. Gitti. Bak simsiyah.
Kerem göremiyorum Kerem.
Bilmiyorum, buradan çektim, simsiyah, simsiyah. Ben mi görüyorum abi sadece? Ben mi görüyorum?
Burası neresi böyle ya?
Ben çok kötü. Fena vurdum.
Kapatıyorum Kerem.